Amerika Türkiye ile savaşırsa sonuç ne olur? Tabii ki bu bir senaryo. Çünkü Amerika ve Türkiye ikisi de NATO üyesi ve kağıt üstünde de olsa müttefik sayılıyorlar. Ayrıca bu senaryoda diğer ülkelerin tarafsız olduğunu ve bu savaşa dahil olmayacaklarını varsayıyoruz. Yalnız Amerika başka ülkelerde olan üslerini söz konusu ülkeler izin verirse kullanabilecek. Türkiye'nin de başka topraklarda üsleri bulunuyor. Bunların çoğu Suriye'de bulunan küçük veya geçici üslerdir ki zaten Amerika'ya karşı çok fazla tehdit oluşturamazlar. İlaveten Katar'daki büyük üste muhtemelen müdahalede bulunamaz. Bunun nedeni sadece üssün Türkiye'den nispeten uzakta olması değil, aynı zamanda Amerika'nın bölgedeki en büyük askeri üslerinden birinin de Katar'da bulunmasıdır. Türkiye'nin orada mevcut üssü Amerika'ya karşı aktif hale getirmesi Katar ile Amerika arasında sürtüşmeye neden olabilir. Bu nedenle muhtemelen Katar iki ülkenin arasında kalmak istemez ve bu senaryoda Katar'ın her iki ülkeye de üslerini kullanmalarına izin vermeyeceğini varsayıyoruz. Ayrıca Amerika'nın Türkiye'de belirli bölgelerde karargahları, birkaç hava üssü ve bazı küçük tesisleri bulunuyor. İki ülkenin ilişkisi düşmanlığa dönüşürse ve Amerika zamanında bu tesisleri tahliye edemezse Türkiye buraları ele geçirecektir. Muhtemelen bu noktalarda çok fazla mücadele olmayacak. Çünkü bu tesisler Türkiye'nin müdahalesine karşı çok fazla karşı koyacak güçte değiller. Türk askerinin bu üslere girmesiyle ilk hamleyi yaptığını farz eden Amerika'nın ilk yanıtı füzeler ve hava saldırıları şeklinde olacaktır. İlk saldırılar ekseriyetle motorize unsurlar, mobil füze rampaları gibi hareket kabiliyeti olan savunma sistemlerine karşı yapılacaktır. Çünkü Amerika'nın mevcut uydu gözetleme sistemleriyle zaten hali hazırda sabit olan kışlalar, karargahlar, askeri bölgelerimiz karış karış taranmakta, nerede nasıl birliklerimizin bulunduğu istihbaratı zaten ellerinde bulunmaktadır. Bu hedefleri yok etmek kendileri açısından çantada keklik olarak düşünülmekte ve vurulması konusunda önceliği hareket edebilen askeri unsurlara vermekteler. Amerika kısa süre içerisinde bölgedeki tüm üslerini Türkiye'ye karşı aktif hale getirecektir. Topraklarında Amerika üssü bulunan komşularımız ve civardaki diğer ülkeler üsleri bu olası savaşta Türkiye'ye karşı kullanılmasına müsaade ederlerse Türkiye yakınlığı itibariyle bu üslere hava saldırıları ile ciddi zararlar verebilir. Hatta bazılarını kullanılamaz hale getirebilir. Ama bu Amerikan üslerinin çoğu bulundukları ülkeler tarafından tarafsız kalmak niyetiyle ayrıca Rusya'nın ve Türkiye'nin ezici etkisiyle Türkiye'ye karşı kullanıma açılamayacaktır. Denizde ise çatışmaların başlamasından önce tırmanan gerginlikle birlikte Amerika, Ege ve Akdeniz'e deniz kuvvetlerini konuşlandıracaktır. Amerika'nın Türkiye'ye karşı kullanılacak olan üslerdeki avcı uçaklarının yanı sıra uçak gemilerinin de bölgede bulunması itibariyle hava cephesinde nispeten üstünlük sağlayacağı kesin. Amerika bölgedeki mücadelede kesinlikle donanmaya ağırlık verecektir. Çünkü envanterinde uzun menzilli füzelerden yüklü miktarda taşıma kabiliyeti olan birçok gemi mevcut. Saldırı için genelde bunlardan kullanacaktır. Ayrıca hava savunma gemileri de bölgede bolca bulunacak. Çünkü muhtemel Türk hava saldırılarında kritik rol oynayacaklar.
Türkiye coğrafi olarak oldukça büyük bir ülke. Hava kuvvetlerinin ülkenin tamamını korumak için birkaç bölgeye dağılması gerekiyor. Amerikan uçaklarının farklı yönlerden saldırmasıyla savunma için birçok noktada hazır tutulmaları gerekiyor. Türkiye için mevcut durumda bu gerçekten zor olacak. Türk Hava Kuvvetleri birçok ülkeye göre moderndir. Ama Amerika'nın 5. nesil jetleriyle kıyaslanacak olursa maalesef teknoloji ve sayısal bakımdan geride kalmakta. Hava savunma sistemleri Türkiye'nin hassas noktasıdır. Alçak irtifa hava savunma sistemlerimiz yeterli ve caydırıcı olsa da orta menzilli hava savunma sistemleri genellikle üretimi ve yazılımı yabancı menşeli sistemlerdir ve olası Amerika-Türkiye savaşında Amerikan savaş uçaklarına karşı çok yüksek başarı sağlayamayacaklardır. Buradaki açık yerli hava savunma sistemleri projelerimiz ile kapatılmak üzere. Fakat mevcut durum itibariyle orta menzilli hava savunmamız maalesef yeterli değil. Uzun menzilli hava savunma sistemlerimiz ise boğazların korunması için tahsis edilen Amerikan yapımı Nike Herkül füzelerinden ibarettir. Bu sistem 1950 üretimi olup modernizasyonu yapılamayacak kadar eskidir. Buradaki açık ise Rusya'dan alınan S-400'lerin aktifleştirilmesiyle kapatılacak. Fakat an itibariyle S-400'ler Türkiye'ye getirilmiş olsa da hala aktif değiller. Bu nedenle uzun menzilli hava savunma sistemimiz de maalesef yeterli değil. Uzun menzilli ve yüksek irtifa hava savunmamızda F-16 savaş uçaklarımız görev almaktadır. Amerika asla acele hareket etmeyecektir. Füze saldırılarıyla Türk savunmasını yavaş yavaş tüketecek, Türkiye'nin iç kısımlarına ilerlemeden önce başta dış kesimlerde bulunan hava savunma sistemlerini imha etmeye çalışacaktır. Türkiye savaş başladığı an S-400'leri aceleyle aktif hale getirecek. S-400'ler sayı olarak yeterli gelmeyecek. Fakat yine de Amerika buradaki mücadelede ciddi derecede uçak kaybedecektir. Ama eninde sonunda Türkiye'nin kıyı bölgelerinde hava üstünlüğü sağlayacak. Denizde ise Türk donanması genelde kıyıya yakın bölgelerde savunma pozisyonunda kalacak. Ancak Türkler denizaltıları ile Amerikan gemilerine büyük kayıplar yaşatacaktır. Bu denizaltılar gücünü dizel motorlardan almakta ve dezavantajları ise düşman denizaltılarına nazaran daha küçük, bu yüzden gerek yakıt, gerek teçhizat ikmali, gerek bakım için sık sık limanlara çekilecekler. Ayrıca sayı olarak Amerikan denizaltılarından çok çok daha az. Bu da çarpışma meydanında büyük ateş gücü eksikliği demek oluyor. Amerika'nın yeni nesil nükleer denizaltıları gücünü bünyesindeki reaktörlerden almakta ve yakıt ikmali gibi bir dezavantajı yok. Amerika uçak gemilerini arka saflarda tutacaktır. Böylelikle sürpriz Türk saldırıları ile zarar görmelerini engelleyecek. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Bölgede Amerikan hava unsurlarının faaliyetleri kesintisiz şekilde devam edecek. Ancak ön saflardaki savaş gemilerinin çoğu büyük zarar görecek. Bölgede Türk donanmasıyla mücadele veren Amerikan 6. filosu verdiği büyük kayıplar nedeniyle Amerikan Atlantik ve Pasifik filolarınca desteklenecek. Mücadelenin ilerleyen aylarında bu filolardan gelen Amerikan Deniz Kuvvetleri unsurları da bölgedeki çatışmalara katılacak. Türk donanması savaşırken genelde hava desteğinden mahrum kalacak. Çünkü bölgede uçak gemileri nedeniyle Amerikan hava unsurlarının faaliyeti kesintiye uğramayacak demiştik. Ayrıca Türk denizaltıları Amerikan anti denizaltı uçaklarının hedefi olacaklardır.
Amerika tahmini 6 ay gibi bir sürede denizde ve havada üstünlük sağlayacaktır. Ayrıca birçok sanayi bölgesi ve askeri karargahlarımız da bombalanmış olacaktır. Peki ya sonra? Bu zafer onlara denizde ve havada milyarlarca dolar ve yüzlerce asker kaybına mal olmuş olsa da savaşın bu aşamasında Amerika bir zafer elde ettiğini zannedebilir. Sıra kara unsurlarının devreye sokulmasında. Amerika Türkiye'nin çevresindeki üslerden hareketle direkt olarak kara harekatı yapamaz. Çünkü bu bölgelerde Rusya'nın baskısı hissedilmekte. Ancak Suriye ve Irak bölgelerinde terör örgütlerini destekleyip kışkırtarak onlarla birlikte ufak çaplı saldırılar yapabilir. Bu nedenle Ege ve Akdeniz bölgelerinde çıkarma ve hava indirme operasyonları yapacaktır. Her iki taraf da artık tüm imkanlarını seferber etmiş durumdadır. Amerikan paraşütçüleri Türkleri kısmen şaşırtabilirler. Türkiye'nin savunmasını yapmak zorunda olduğu kıyı şeridinin büyüklüğü itibariyle Amerika bazı noktalarda üstünlük sağlayabilir. Fakat bu üstünlük kısa sürecektir. Çünkü ikmal sıkıntısı çekmeyen Türkler Amerikan askerlerinin konuşlandığı yerleri zırhlı araçlar ve tanklarla ateş altına alacaklardır. Amerika çıkarma gemileriyle binlerce asker getirecek. Paraşütçülerin aksine çıkarma gemileriyle sadece asker değil, zırhlı araçlar hatta tanklar da çarpışma bölgesine intikal edebilmekte. Bu ana kadar geri planda tutulan Türk SİHA'ları bölgeye sürülür. Yine yerli üretim olan fırtına obüsleri de Türk topçusunun ince hesaplama kabiliyetiyle birlikte hareket halindeki çoğu Amerikan çıkarma gemisini kıyıya çıkmak üzereyken denizin dibine gönderecektir. Amerika kıyıda tutunabilirse sürekli asker desteği yapabilecek ve ağır zırhlı ekiplerini getirebilecek. Fakat çarpışma kıyameti andırmakta. Türk kuvvetlerinin cesareti, üstün savaş yeteneği sayesinde Amerika'nın asker kaybı korkunç boyutlarda. Amerikan savaş gemileri ile uçaklarının sayı ve teknoloji bakımından üstünlüğü olsa da bölgede Türklerin ikmali kesintisiz devam ediyor. Anadolu'nun her köşesinden silah, yiyecek, ilaç ve asker akın akın çarpışma bölgesine geliyor. Amerika'nın durmaksızın yaptığı bombardıman yüzünden Türkler muhtemelen çok fazla ağır silah kaybedecek. Amerika'nın ise insani kaybı daha büyük olacaktır. Amerika sonunda kıyı kesimlerde birkaç mevkiye yerleşmiş durumda. Kıbrıs'a gelecek olursak, Kıbrıs kesinlikle askeri açıdan tahkim edilecek. Fakat bölgenin küçük olması ve çevresinde Amerikan deniz ve hava unsurlarının üstünlüğü sayesinde anakara ile irtibatı kesilmiş durumda. Amerika, savaşın başından beri adadaki Türk kesimini bombalıyor. Bu yüzden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün ağır silahlarımız ve cephanemiz yok olmuş durumda. Yalnızca hafif silahlara sahip askerimiz kalmış. Aylar süren bombardıman ve kuşatma ile ikmal edilemeyen Türk kuvvetleri zayıf düşecek ve ilk Amerikan saldırısı ile Kıbrıs düşecektir. Sonuç itibariyle Amerika, savaşın birinci yılına yaklaşırken Ege ve Akdeniz bölgelerinin bazı kıyı noktalarında tutunabilmiştir. Amerika buralara çıkabilmek için çok büyük bedeller ödedi. Elinde tutmak için daha fazlasını ödeyecek ve muhtemelen muvaffak olamayacak. Fakat Amerika kaynıyor. Milyarlarca dolarlık kayıpları, ölen yüz binlerce askerleri nedeniyle protestolar ülkenin her yerinde.
Ayrıca savaşın maliyeti Amerikan ekonomisinde ciddi çatlaklara neden olmuş durumda. Uzun vadede Amerika'nın kazanımlarına bakıldığında olası Türkiye harekatı mümkün görünmüyor. İhtimalleri olabildiğince objektif şekilde yorumlamaya çalıştım. Bu senaryo iki ülkenin askeri güçleri, coğrafi konumları ve teknolojileri baz alınarak oluşturuldu. Umarım böyle bir savaş hiçbir zaman olmaz. Ama hiçbir ülkenin Türklere karşı böyle bir şeye kalkışma cesareti gösterememesi için eksikleri ve açıkları iyi görmek gerekli. Savaş esnasında başarıyı ya da başarısızlığı getiren birçok etken vardır. Bu etkenlerin en güçlü olanları tabii ki de teknolojidir, ilimdir, fendir. Ama son bir etken daha da var.